Merhaba, ben Aylin. kırk bir yaşındayım ve on yedi yıldır Emre ile evliyim. Hayatımız bir peri masalı gibi görünüyordu, her şey kusursuzdu ama bu mükemmel yüzeyin altında yavaş yavaş bir şeyler yeşeriyordu. Bunu görmezden gelmeyi tercih etmiştim, ta ki o geceye kadar. Arzunun ne kadar tehlikeli olabileceğini keşfetmek isterseniz, lütfen dinlemeye devam edin. Emre duştayken, buharın arkasından silikleşen figürünü seyrederken, komodinin üzerindeki telefonunun tanıdık titreşimini duydum. Normalde beni uyandırmaması gereken bir sesti bu, ama o gece her şey farklıydı. Hiçbir zaman onun telefonuna dokunmamıştım, buna hiç ihtiyaç duymamıştım, ama o titreşim, kaçamayacağım bir günah gibi beni kendine çağırdı. Ekranda beliren ismi gördüğümde, kanım damarlarımda dondu. Rezervasyon onaylandı. İki kişilik masa, Yalı Restoran, Cuma akşamı on dokuz otuz. İstediğiniz gibi pencere kenarı. Yalı Restoran sadece bir restoran değildi, o bizim restoranımızdı. Emre ile her zaman gitmeyi hayal ettiğimiz, bin bir bahaneyle ertelediğimiz o yer. Ve şimdi o, orada romantik bir akşam yemeği planlamıştı, ama benimle değil, başka biriyle. Ve bu keşif, buzdağının sadece görünen kısmıydı. Hayatımda böyle bir şey yapacağımı hiç düşünmezdim, ama o gece içimde bir şeyler değişti. Elimin beni dinlemeden hareket ettiğini hissettim, sanki tüm kontrolümü kaybetmiştim. Telefonunun ekranı gözlerimin önünde parlıyordu. Baştan çıkarıcı gücü direnmek için çok fazlaydı. Bunu yapmak istemiyordum ama kalbim çok hızlı atıyordu ve saplantılı bir merakla dolan bedenim, belki de bilmek istemeyeceğim bir gerçeği öğrenmeye itiyordu beni. Şifre hala evlendiğimiz gün birlikte seçtiğimiz şifreydi, sanki hiçbir şey değişmemiş gibi. Emre'nin doğum tarihi. Sonsuz aşkla ilişkilendirdiğim bir sayı. Ta ki o ana kadar. Telefonun kilidi açıldığında, bilmediğim bir dünyanın kapıları aralandı. Mesajlar, fotoğraflar, bitmek bilmeyen konuşmalar. Ve orada sıradan kelimeler arasında, onun adını buldum, Selin. Sarı saçlı, genç, güzel, kendine güvenli bir kadın. Emre ile aynı şirkette çalışan ve her gün, ben bilmeden, hayatına daha da fazla giren biri. Sözleri asla rastgele değildi. Yakınlıktan, paylaştıkları anlardan bahsediyorlardı. Paylaştıkları fotoğraflardan, fısıldanan kahkahalar ve benim bilmediğim bir dünyanın parçası olan jestlere kadar. Kalbim göğsümde gümbür gümbür atıyordu ama duramıyordum. Her yeni detay beni tüketiyordu, yine de gözlerimi ayıramıyordum. Bir yanım bunun sadece geçici bir fırtına olmasını umuyordu. Ama diğer yanım, gerçeğin nefesini kesen bir darbe gibi, güçlü ve acımasızca gelmek üzere olduğunu biliyordu.
Öfke beni tüketebilirdi. Tek bir saniye içinde patlayabilirdim, bağırabilirdim, içimdeki hiddetin kontrolü ele almasına izin verebilirdim. Ama içimde bir şeyler durdu. Artık tanıdığım kadın değildim. Emre'nin ihaneti beni sadece yaralamamış, aynı zamanda değiştirmişti. Buz gibi bir sakinlik içimde yolunu buluyordu, hayal edebileceğimden çok daha güçlü bir şekilde. Kalbim hızlı atıyordu ama artık öfkeden değildi. Şekillenmeye başlayan bir planın atışıydı bu. O kadın olmak istemiyordum, her şeyi mahveden kadın. Sahne yaratmak istemiyordum. İntikam çaresiz bir çığlık olmayacak, soğuk, hesaplanmış bir ifşa olacaktı. Emre Selin'i seçmişti, ben ona her şeyimi verirken beni aldatmayı seçmişti. Şimdi bedelini ödeyecekti ama beklediği acıyla değil. Çıplak ve acımasız gerçek, onun cezası olacaktı. Sakince ayağa kalktım ve telefonumu aldım. Üniversiteyi aradım ve üç günlük izin istedim. Ağlamak için zamana ihtiyacım yoktu, hazırlanmak için vardı. on yedi yılımı kusursuz bir eş olarak geçirmiştim ama şimdi farklı biri olmalıydım. Artık geceleri nerede olduğunu merak edip sabırla bekleyen bir kadın değildim. Artık beklemeyecektim. Bilgisayarımı açtım, Selin'in şirket iletişim bilgilerini ve sosyal medya profilini buldum. Beş dakikadan kısa sürede Can Bey'i buldum. Kocası Can Bey. Tanımadığım bir adamdı ama yakında ihanetinin ne demek olduğunu öğrenecekti. Ona mükemmel e-postayı göndermeye hazırlandım, şüpheye yer bırakmayacak o e-postayı. İntikamım zarif olacak ve Can Bey gerçeği asla hayal etmediği bir şekilde öğrenecekti. Cuma akşamı geldi. Kalbim korkudan değil, durum üzerindeki kontrolümden dolayı atıyordu. Orada olay çıkarmak için değil, onları maskaralıklarını ifşa etmek için bulunuyordum. Emre'nin her zaman fazla dikkat çekici bulduğu ama o akşam benim için mükemmel olan bir elbise giymiştim. Zümrüt yeşili ipek elbisem, incecik askıları ve bacaklarımı zarifçe ortaya çıkaran derin yırtmacıyla dikkat çekiyordu. Ayaklarımda her adımımda güvenimi yansıtan, yılan derisi desenli ince topuklu ayakkabılarım vardı. Bileğimde ise annemden kalma, üzerinde nazik motifler işlenmiş zarif gümüş bir bileklik parlıyordu. Saçlarımı tepeden toplayarak boynumu açıkta bırakmış, sadece minik pırlanta küpelerimle sade bir zarafet katmıştım. Dudaklarımda ise hafif bir şeftali tonu, adeta maskemin bir parçasıydı. Ortaya çıkan görüntü, incelikli bir çekicilik ve imalarla doluydu. Restorana erken vardım, bir kokteyl sipariş ettim ve masayı izledim. Emre ve Selin, gülümseyerek ve hiçbir şeyden habersiz geldiler. Emre bana aldığı sandığım bir hediye kutusuyla, Selin ise adeta bir meydan okuma gibi duran kırmızı elbisesiyle.
Kıpırdamadım, kalbim sakindi. Emre beni gördüğünde yüzündeki gülümseme silindi ve Selin bir şeylerin farkına vardı. Ayağa kalktım, tuvalete doğru yöneldim ve onların masasından geçerken Selin'in gözlerinin içine baktım. Burası harika bir yer, değil mi? Romantik bir akşam yemeği için. Ben de buradayım, kocamla birlikte. Yüzü bembeyaz kesildi, ben ise sakinliğimi koruyarak bağırmadım. Gerçek artık havadaydı. Emre artık saklanamazdı. Bu sözleri söyledikten sonra restoran buz kesmiş gibi oldu. Selin zaten titriyordu. Emre sanki yıldırım çarpmış gibi solgundu. Bağırmaya gerek yoktu. Gerçek, her bahaneyi, her yanılsamayı eziyordu. Onu keşfettiğimi söylememe gerek yoktu. O zaten biliyordu. Emre, gerçek bu, dedim ona, duygusuzca bakarak. Onunla paylaştığın her mesajı, her fotoğrafı, her gülümsemeyi. Hepsini gördüm. Artık bahane yok. Selin bana bakmaya bile cesaret edemiyordu, Emre ise kendini haklı çıkarmaya çalışıyordu ama ben onu dinlemiyordum. Can Bey'e döndüm, ne olup bittiğini anlamaya çalışıyordu. Can Bey, dedim sakince, gerçek bu. Karınız benim kocamla birlikte. Atmosfer dayanılmaz hale geldi. Her kelime, her sessizlik, Emre ve Selin'i herhangi bir çığlıktan daha fazla vuruyordu. Daha fazlasını yapmaya gerek yoktu. Gerçek işini yapmıştı. Artık orada kalmaya gerek yoktu. Emre'ye baktım, yüzü yıkılmıştı. Selin gözlerini bile kaldıramıyordu. Artık onu kurtarmaya çalışan kadın değildim. Artık af dileyen kadın değildim. Ben, Aylin, seçimimi yapmıştım. Sakince masadan kalktım, sanki hiçbir şey olmamış gibi ve masanın üzerine bir otel odasının anahtarını bıraktım. Merak etme Emre, ben eve dönmeyeceğim. Her şeyi ayarladım bile. Bağırmaya ihtiyacım yoktu, daha fazla açıklama yapmaya ihtiyacım yoktu. Kalbim artık uzaktaydı, özgürdü. Restorandan ayrıldım, topuklarımın sesi gecenin sessizliğinde yankılanırken, gerçeğin ağırlığı üzerimden eriyip gidiyordu, geriye sadece hafif bir rahatlama hissi bırakarak. Artık korkmuyordum, kaybedecek hiçbir şeyim kalmamıştı, nihayet kendimi buluyordum. Hayatım ben farkına bile varmadan değişmeye başlamıştı. Geçen her gün, geçmişin ağırlığının hafiflediğini hissediyordum, sanki ruhumdan bir örtü kalkmıştı. Artık gerçekle yüzleşmekten korkmuyordum, yalnız kalmaktan korkmuyordum. Bir zamanlar beni yok edecek olan yalnızlık, şimdi bir fırsat gibi geliyordu.
Emre'ye ihtiyacım yoktu, Selin'e ihtiyacım yoktu. Hayatım, mutluluğum sadece bana bağlıydı. Kendimi ilk sıraya koymayı, her zaman hafife aldığım onuruma değer vermeyi öğrenmiştim. Gücüm artık onun vaatlerinden değil, kendi içimde bulduğumdan geliyordu. Can Bey şimdi açık bir bölüm gibiydi ama ben daha fazlasını yazmaya hazır değildim. Şimdilik sadece zincirsiz, sırrı olmayan bir hayat yaşamak istiyordum. Hayatımın kontrolünü ele almıştım. Artık seçim yapmaktan, olmak istediğim kişi olmaktan korkmuyordum. Ve o akşam, gökyüzünün derin bir maviye boyandığını seyrederken, yeniden yaşamaya başladığımı hissettim. Daha güçlü, daha özgür, daha gerçek yeni bir Aylin. Aynaya baktığımda, daha önce hiç düşünmediğim bir şeyi fark ettim. Artık mükemmel bir gülümsemenin, kusursuz bir eşin arkasına saklanan kadın değildim ve bir daha asla olmayacaktım. İhanet beni yıkmıştı, evet, ama aynı zamanda o gerçekle yüzleşmeseydim asla öğrenemeyeceğim bir şeyi öğretmişti bana. Mutluluğumun başkasına bağlı olmadığını, değerimin bir erkeğin tutulmamış vaatleriyle sınırlı olmadığını öğretmişti. Bugün kendini seçmeye karar vermiş, kendi esenliğini her şeyden önce koymayı öğrenmiş bir kadınım. Kolay olmadı, gerçekle yüzleşmek asla kolay değildir ama bir anlamda hayatımın en özgürleştirici adımıydı. Ve şimdi geleceğe farklı gözlerle bakıyorum. Artık ne pahasına olursa olsun aşkı aramıyorum. Kendi huzurumu, kendi dinginliğimi, kendi saygımı arıyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Benim yerimde olsaydınız ne yapardınız? Doğru seçim miydi bu? Düşüncelerinizi yorumlarda bırakın, çünkü bazen ihanet bir son değil, yeni bir şeyin başlangıcıdır, nihayet kendini bulduğun yeni bir yolun. Geleceğe doğru yürürken, arkama bakmadan, en önemli dersi öğrendiğimi anladım. Hayatım, değerim başkasına bağlı değildi. Emre ihanetinin onu özgürleştireceğini sanmıştı ama aslında beni özgürleştirdi. Bana gerçekle yüzleşme ve hayatımın kontrolünü ele alma cesareti verdi. Şimdi nihayet kendimin efendisiyim. Attığım her adım, verdiğim her karar sadece bana ait. Artık kendimi haklı çıkarmak zorunda değilim, acılarımı saklamak zorunda değilim. Gerçek benim gücümdür ve bu özgürlükte daha önce hiç bilmediğim bir huzur buldum. Ama asıl soru şu, siz ne yapardınız? Benim gibi mi yapardınız? Acıdan kurtulup yeniden mi başlardınız? Yoksa bir yalanın gölgesinde yaşamaya devam mı ederdiniz? Dizinin yeni videolarını almak isterseniz, yorumlarda devamı gelsin yazın. Videoyu beğendiyseniz, lütfen beğen tuşuna basın ve sonraki yayınları ilk siz almak için kanala abone olun. Teşekkürler. Arzunun ne kadar tehlikeli olabileceğini keşfetmek isterseniz abone olun.